Değerli dostlar, hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir piyasa videosuyla sizlerle beraberiz. Arkadaşlar, bilgisayarın kamerasında bir problem var. Ondan dolayı görüntüyü açamadım. Geçen Zoom'da yapmıştım bizim arkadaşlarımıza. Onlara bunu yaparken de maalesef açamadım. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bugün sizlerle uzun zamandır bir video çekmiyordum arkadaşlar. Yani neredeyse bir 10 gün olmuştu. Zaten 10 gündür de piyasa özellikle ons altın yataydı. Zaten 7300-7500 hatlarına gidiyordu ve geliyordu arkadaşlar. Borsa İstanbul tarafında da zaten görüntü yükselen trend içerisinde devam ediyordu. Gelin birlikte bu hafta analiz yapalım. Aşağı açıklama kısmına Instagram sayfamızı linkini bırakacağım. Instagram'da yine paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. Önemli bir şey oldukça sevgili arkadaşlar, bizleri oradan da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar, bir WhatsApp grubu kurmayla alakalı çok soru geliyor. Hocam, bir WhatsApp grubu kurarsan bizi sürekli bilgilendirmiş olursun diye belirtiyorlar. Bununla alakalı bir düşüncem var. Ancak şu anda daha herhangi bir planlama yapmadım. Bundan dolayı arkadaşlar, eğer yaparsam zaten sizleri YouTube üzerinden veya Telegram sayfamız üzerinden bilgilendiririm. Zaten Twitter sayfamız falan yok. Ve ek olarak arkadaşlar, piyasada kurumların isimlerini, adlarını ve şahısların isimlerini, adlarını kopyalayıp dolandırıcılık faaliyetleri yapmaya başlamışlar. Lütfen bu tarz insanlara lütfen güvenmeyin arkadaşlar. Bilginiz olsun, ek olarak da böyle sizleri bilgilendirmek istedim. Evet, Ramazan'da güzel geçsin hepinizin sevgili dostlar. Hepinize saygılar, sevgiler. Şimdi ons altınla başlayalım. Dün akşam itibariyle güzel bir yukarı yönlü rally oldu. Bunun etkisi The Guardian olması lazım arkadaşlar. O tarafta hafta sonu İsrail ve ABD'nin İran'a bir saldırı düzenleyeceği ile alakalı söylemler ons altın tarafını tetikledi. Dün gün içerisinde bir düşüş oldu sevgili arkadaşlar. 5060'lardan 4990'lara kadar. Bunun nedeni ABD mahkemesinin Trump'ın gümrük vergileriyle alakalı kendisinin karar alamayacağıyla alakalı bir söylemiydi. Ancak dün akşam saatlerinde tekrardan Trump gümrük vergilerini tüm dünyadaki ülkelere %10 civarında arttırdığını söyledi. Bu adam, yani ben Trump'ı sevmiyorum arkadaşlar. Baş belası, pisliğin teki bence. Çünkü dünyanın başına bela bir insan. E, yani dünyayı kaosa sokmaktan başka hiçbir halta yaradığı yok. Yok barış yapıyorum falan filan diyor ama insanların ülkelerine çökmekten başka hiçbir şey yaptığı yok. İsrail'in dediğini dinleyen bir pisliğin teki işte kısacası. Evet, bu şekilde bilgilendirme yapalım arkadaşlar. Peki İran, arkadaşlar ben İran'ı geniş çaplı anlamda bir saldırıya uğratacaklarını düşünmüyorum. Çünkü Filistin tarzı ülkelere İran benzemez. Yani ben öyle düşünüyorum. Veya diğer ülkelere ordusu çok ciddi sayıda askeri olan bir ordusu var. Onun dışında Yani askeri teçhizat anlamında da işte arkasında ek olarak Rusya, Çin ve bölgede birkaç ülkenin de durması Amerika'yı beklentilerinin dışına itebilir. Yani Amerika'yı bölgede gülünç duruma da düşürebilirler. Ondan dolayı ABD zaten bekliyor. Yoksa şimdiye kadar kaç kez saldırı gerçekleştirmişti güçsüz bir ülke olsaydı. E, onun etkisi var bence. Ben e, ciddi manada büyük bir saldırı olacağını düşünmüyorum. Neden? Çünkü bu dünya savaşına dönebilir. Yani büyük bir savaş olursa İran'da Hürmüz Boğazı çevresinde olan gemileri bombalamak isteyecek elbette. Bu yıllar süren bir savaşa evrilebilir. Şimdi gelin bunun olursa olmazsa etkilerini konuşalım. Şayet olursa, bu arada bu hafta arkadaşlar Çin piyasaları tatildeydi. Onların yeni yıl bayramları vardı bir hafta. Yani Asya açık değildi. Amerika burada at koşturdu zaten gördüğünüz gibi. Bakın bir yukarı bir aşağı. Yani bir hafta böyle garip garip hareketler yaptı. 22'sinden işte şu tarihten itibaren bakın. İşte kapandı mesela burada arkadaşlar Amerika pardon Çin kapandı. Sonra Amerika direkt arkadaşlar şuradan itibaren direkt vurdu, çıkardı, vurdu, çıkardı, vurdu. Şu anda zaten İran haberiyle beraber ve gümrük haberleriyle beraber bir düştü, ardından gece bir daha verdi gümrük haberi ve sonradan zaten yukarı yönlü hareket etti. Ben burada long'daydım. Güzel de yakaladım arkadaşlar burayı. Dediğim gibi İran'ı vurursa dünya bir kaosa sürüklenir. Altın fiyatları coşar. Yani daha da yukarı yönlü gider. Ama bu hafta vurmazsa sevgili arkadaşlar, şu an zaten direnç bölgelerindeyiz. Bakın sizler de görüyorsunuz. Altında 5100 ile 5125 arası direnç. Zaten bunun üzerine atarsa arkadaşlar 5250'lere kadar yönü açık olur. Bilginiz olsun. Zaten şurada da mini bir flama yapmış. Şöyle bakarsanız görürsünüz arkadaşlar. Bakın, yani bunun hedef bandı neresi çıkıyor? 5200'ler çıkıyor. Yani şu hat bunun hedefi çıkıyor. Tabii eğer vurmazsa ben bu hedefi göreceğini sanmıyorum. Ama şayet bu haberler e, köpürtülmeye devam ederse ve barışla alakalı herhangi bir pozitif durum olmazsa altın yükselmeye devam eder. Onun da altını çizeyim arkadaşlar. Yani savaş durumu ve olumsuzlukların hepsi burada ons altını destekleyecektir. Tam tersi durumlarda ise zaten direnç bandındayız. Burada zaten RSI de belli bir oranda şişti. Ben şöyle 5150'lere doğru bir ufak da olsa bir düzeltmenin geleceğini düşünüyorum. Yani bu da ortalama, yani altın olarak söylemiyorum bunu. Ons olarak söylüyorum. Altın zaten 7350-7450 arasında kalmış. Ons yükselse de 7450'lerde takılmış. Düşse de 7400'ün altına inmiyor. Altın orada sabitlenmiş. Yani ben altın fiyatlarında öyle çok büyük bir düşüş falan beklemiyorum artık. Ons düşse de beklemiyorum. Yani ons düşmüyor zaten. Sadece FX'te, yani küresel piyasalarda ons trade edenler için söylüyorum. 5150'ler önemli bir seviye. Şayet ABD olumlu konuşursa dikkatli olmak lazım. Sert tekrardan 4800-4900 bandına vurabilirler. Yani ABD İsrail ile anlaşırsa çok sert bir düşüş de gelebilir. Ben yine gram tarafında böyle büyük düşüşler beklemiyorum. Yani anlaşma gelse bile %3 maksimum ons bazlı %5-6, gram altında %3. Gram altın niye düşmüyor peki? Veya olumsuz hareketler olsa bile. Çünkü ekonomiyle alakalı. Yani Türkiye ekonomisinden kaynaklı bazı girdi faktörlerinin etkisinden dolayı gram düşmüyor. Ben çok büyük düşüşler de geleceğini gram altın tarafında düşünmüyorum açıkça söylemek gerekirse. Ama bu barış tarzı söylemlere dönerse o zaman işte dikkatli olmak gerekiyor diye altını çizmek isterim. Peki Borsa İstanbul tarafından ne olur? Ya şimdi bu kadar bir şey anlattık, tamam mı? Bunun özetine kısacası arkadaşlar, İran'ı vurursa, tamam mı, Amerika ons coşar arkadaşlar. Tamam mı? Eğer de vurmazsa şu an direnç bantlarındayız. Zaten RSI ve birçok indikatör burada şişmiş durumda. Bir ufak da olsa bir 50-100 puanlık bir düzeltme gelebilir. Tamam mı? Yani gram altıncıların çok da umurunda olacak şeyler değil. Bu ben ons için söylüyorum. Gramda düşüşler bana göre bir fırsat. Yani çünkü bu Türkiye ekonomisiyle alakalı bir durum. Ondan dolayı pek bir değişen bir şey olmuyor zaten altın fiyatlarında. Evet. Şöyle bir Borsa İstanbul tarafına da bakalım. Borsa İstanbul tarafında kırılgan bir yapı var arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Şurada bir ikili dip olmuş. Bakın tekrar direnç hattına gelmişiz. Trendi kırmıştık zaten şurada. Bakın yükselen trendi. Borsa İstanbul çok güzel yükseldi. 11 binlerden itibaren gelen bir hareket var. 14.500'lere kadar. Ardından arkadaşlar 13.800'lere kadar düşüş oldu. Bu neden dolayı? İşte İran meselesi, işte vergiler, bilmem neler falan. Bunların elbette etkileri oldu. Ons altın daki yukarı yönlü fiyatlamalarla beraber burada da tam tersi, ters korelasyonla aşağı yönlü hareketler gerçekleşti. Daha önceden de böyle haberlerle düşüşler ara oldu. Borsa İstanbul'da bu tarz kar realizasyonları ve düşüşler güzeldir. Bakın İran'la alakalı bir durum olursa burada en olumsuz ülke, yani bize en olumsuz yansıyacaktır. Haberiniz olsun. Yani Borsa İstanbul tarafını ciddi boyutta olumsuz etkileyebilir arkadaşlar bu. İlk rokette maalesef borsamız eksi 5, eksi 7 civarında belki de taban hareketler görebilir. Aselsan burada tabii hariç, hava yolları piyasayı aşağı çeker. Tam tersi durumda bir barış durumu, ikili bir anlaşma durumunda Borsa İstanbul tarafında da yukarı yönlü fiyatlamalar ve yukarı yönlü hareketlenmeler işte o zaman tekrardan başlar. Bizim piyasamız çok fiyatladı mı? Hayır, bence çok fiyatlamadı arkadaşlar. Yani çok hala ucuz bence. Yani şöyle bakınca dolar bazlı da gördüğünüz gibi arkadaşlar 310 dolarlara gelmiş. Şöyle günlüğü bir açalım. Bakın burada Sevgili arkadaşlar, şurada gelen bir trendimiz vardı. Hatta şöyle ben haftalık çiziyordum bunu. Evet, bakın haftalık 2013 yılından gelen trend kırılmış. Ardından hala üzerindeyiz ama, tamam mı? Yani daha önceden bakın onaya da geldi 309'lara ama hala onay bölgesindeyiz dolar bazlı Borsa İstanbul arkadaşlar. Yani 310 dolar bazlı seviyenin üzerinde kaldıkça herhangi bir sorun yok. Hatta buralar tam noktası, yani buranın altına dönerse 305'lerin falan o zaman işte dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. İki tane veri mi var burada bu? E, az önceki de dolar bazlı gösteriyordu ama o herhalde şey olabilir arkadaşlar. E, logaritmik olabilir o. Ondan dolayı bilginiz olsun. Ben daha doğrusunu çizeyim size. Bu şekilde bir çizim. Yani şu anda biraz daha yukarıdan aşağıdan alırsam, evet burada. Evet, şu anda hatta hayır, tam üzerinde arkadaşlar. Bakın biraz daha indirelim. Görüyor musunuz? Tam az öncekiyle aynı aslında. Sadece rakamlar değişiyor. Bu logaritmik veya lineer olmasından kaynaklı olabilir. Tam çözemedim neden öyle gösterdiğini. Ama aynı durum. Yani değişen bir şey yok. Hala şu anda direncin üzerinde tutunuyoruz. Ama 310 dolarların altına dönerse ABD'nin İran'ı vurmasıyla da, yani şayet öyle bir şey olursa bu maalesef Borsa İstanbul tekrardan 300 dolar bazlı seviyelerin altına geriler. Yani daha da aşağı gerileme imkanı var. Ama şu anda tam seviyede tutunmuş. Şimdi geçen hafta Bank of America satışları oldu. Ama Cuma günü ve Perşembe günü arkadaşlar bu İsrail olayıyla alakalı, İran, İsrail, ABD olayıyla alakalı bir söylem sonrası bir piyasaları vurdular. Ama ardından kapanışta Bank of America geri aldı ve dün yine Bank of America vurdu ve yine kapanışa yakın çok az yani satışta kaldı. Yani çoğunu geri aldı. Bu da bana direkt şunu söylettirdi kafamda. Bank of America bilseydi ya yani hafta sonuna vuracağını çok ciddi boyutta bir mal çıkışı yapardı Borsa İstanbul'dan. Yani 5 milyar 10 milyar belki de endeksi daha da aşağı çekebilirdi ama böyle bir şey yapmadı. Ben ondan dolayı hafta sonu ABD'nin İran'a müdahalesinin olacağını sanmıyorum. Yoksa o taraftaki analistler uyanık olurdu. Satardı herhalde mallarını. Şayet öyle bir durum olursa da pazartesi, yani hafta sonu, yani bu hafta sonu öyle bir durum olursa pazartesi onlar direkt tabana vururlar. O açıdan dikkat etmek lazım diye de söylemek isterim. Yani büyük bir savaşa dönerse borsa maalesef borsa diye bir şey kalmaz. Ortalık kan gölüne döner arkadaşlar. O açıdan da dikkatli olmak lazım. Ben kendi yatırımcılarımın hepsini uyardım. Yani bir haftadır da uyarıyorum. Amerika olayı var, şöyle olay var, böyle olay var. Dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun diye.
Tabii tüm malınızı çıkın gibi bir cümle kullanmadım. Ama dikkatli olmak gerektiğini söyledim. Ve bu şekilde yani genel piyasa böyle arkadaşlar. Yani riskler üzerinde hareket eden bir piyasa. Olacak mı? Hikayelerle dönen bir piyasa var. Kısacası bu İran vurursa arkadaşlar Borsa İstanbul'a dikkat etmek lazım. Ama şu anda öyle bir söylem var ama gerçekleşen bir etki yok. O yüzden ben Borsa İstanbul tarafında negatif değilim. Yani nötrüm şu anda sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Yani artı eksinin ortasında bir yerdeyim. Ama biraz da temkinli olmak gerektiğini düşünüyorum. Altın tarafında gram bazlı yani Türk lirası cinsinden pozitif arkadaşlar. Bir sıkıntı görmüyorum. Ama ons bazında Amerika İsrail olaylarında bir sıkıntı olmazsa arkadaşlar 5150 5125 hattı geçilmeden dikkat etmek gerekiyor. Yani aşağı yönlü tekrardan vurabilirler. Ama 5150'nin üzerinde eski zirveler tekrar gelir ve gramda da 8200'lere, 8300'lere kadar hareket gerçekleşebilir. Tamam mı? Bunları takip edin. Yani ben mesela elimde vardı. Ben hafta sonuna malda girebilirdim onsta. Tam tersi vurmazsa barış olursa niye o zaman zarar göreyim? Yani ben böyle stratejiler düzenliyorum kendime. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, bir de altın S1'e bakalım arkadaşlar. Merak eden dostlar oluyor. Evet, altın S1 89 seviyelerine gelmiş. Şöyle bir günlüğe çevireyim bunu. Evet, 89-30 seviyelerinde arkadaşlar. Ya bunda o kadar çok ağlayan insan var ki. Yani abi ağlayacaksan bak 90'lara eski seviyelerine gelmiş. Ağlayacaksan durma abi yani. Çok zor değil yani, tamam mı? Yani çık çık git abi. Yani bazı arkadaşlar var bana durmadan soruyor işte ne olacak ne olacak. Abi sen yatırımcı mısın? Günlük bunu zaten ben analiz edemem ki sana yani. Bunu nasıl günlük ben bir analiz edebilirim, tamam mı? Evet. Ons, bu da dirence gelmiş. Bakın bu da kendi direncine yaklaşıyor. Bunun da 93-94 bantlarında direnci var. O da ons 5150'lere 5125 5150 seviyelerine tekabül ediyor şuradaki arkadaşlar direnci. Şayet ons burayı kırarsa bu da bu 94 bantlarını kıracak demektir. Eski zirvelerine doğru hareket eder. Ancak bu ons burayı kırmazsa buradan tekrardan bir düzeltme gelebilir. O yüzden izleyeceğiz. Yani bu gündem devam ettiği sürece İran mevzusu ben burayı kıracağını ve yani şu gap'i bile alabileceğini düşünüyorum. Ama İran barışı olursa bunu tam tersi aşağı yönlü vurabilirler. Ama şu an öyle bir görüntü yok. İsrail çok istiyormuş arkadaşlar. Yani İsrail çok fazla Amerika'nın İran'ı vurmasını istiyor. Yani bölgede tehdit olarak görüyormuş. Yani acayip bir şey arkadaşlar. Bölgede herkese zarar veren İsrail ama tehdit olarak biz yani Türkiye'yi, İran'ı, işte ne bileyim Suriye'yi falan bu tarz ülkeleri görüyor. Bu da zaten gülünç bir durum. Çok aşağılık insanlar, ben öyle düşünüyorum. Evet, bu şekilde. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Genel olarak piyasaları yorumlamaya çalıştım. Böyle bir durum var. Başka ne anlatabilirim? Başka da önemli bir şey yok. Dediğim gibi bu o altın S1'de de direncimiz şu hatlar. Yani burası direnç. Tamam mı arkadaşlar? Şurası. Ama burayı kırarsa zaten ons da eski zirvelerine gider. Altın sertifikası da yukarı yönlü gider. Evet, genel olarak piyasaları sohbet tadında yorumlamaya çalıştım. Tamamen piyasalar duygusal ve haber akışlı yoluna devam ediyor. İran savaşı gündem. İran'da bir saldırı olursa arkadaşlar burada altın fiyatları yukarı, ons yukarı, altın S1 yukarı, Borsa İstanbul'da tam tersi aşağı. Tam tersi durumda ise yani İran'la müzakereler başarılı geçerse altın S1, ons altında fiyatlar geriye çekilir. Borsa İstanbul'da yön tayini yine yukarı yönlü olur diye sizlere özetlemek istedim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla orada sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bakın, piyasalar manipülatiftir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani hiçbir analiz tam anlamıyla çalışmaz. Bir iki tane bakın, piyasada para kazanmanın mantığı zaten manipülasyondur. Yani bu manipülasyon dünyadaki büyük güçler tarafından gerçekleşir ve yapılır. Ve bu çerçevede fiyatlamalar oluşur. Bakın Trump'ın söylemlerine mahkeme karşı çıkıyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın dün ne oldu? Yani her şey manipülatif ve söylem odaklı olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Dün Trump bakın burada arkadaşlar. Ben burada yakaladım zaten bunu. Mehmet abiyle beraber. Bakın burada arkadaşlar ne oldu sonra? Yukarı yönlü fiyatlamalar gerçekleşti. İşte bu piyasanın ne kadar manipülatif olduğunu gösteriyor. Tamam mı? Haber odaklı. Evet. Ekonomik takvime bir bakalım. Gelecek haftanın arkadaşlar. Evet. Pazartesi itibariyle arkadaşlar. Ne ya? Ha, tamam. Tamamdır arkadaşlar. Pazartesi gece açılacak herhalde. Pazartesi önemli bir veri var mı? ABD'de fabrika siparişleri var. Çok da önemli değil arkadaşlar bu veriler. 3 aylık hazine bonosu ihalesiyle 6 aylık bono ihalesi, bunlar önemli olabilir. Bunları bir takip edeceğiz. Başka şurada çok önemli bir haber yok. Salıya bakalım. Bostic'in konuşması var salı günü arkadaşlar. FOMC üyesi Bostic 17'de. Bu önemli. Konut fiyat endeksi önemli. Aralık ayı yıllık ve aylık. FED üyesi Collins Waller, FED üyesi Cook'un konuşması. Bunlar önemli arkadaşlar. Salı günü ons altın için önemli bir gün. Yani pazartesi de ons yükselse bile salı biraz dikkat etmek lazım. FED üyelerinin konuşmaları önemli. Başka FOMC üyesi Barkin'in konuşması, FED üyesi Collins'in konuşması var. Bunlar çok önemli.
Bir de arkadaşlar ben İran'ı neden vurma ihtimali, yani büyük bir savaşa dönmeme ihtimalinin neden geleceğini düşünmüyorum biliyor musunuz? Şundan dolayı düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar e, ABD ekonomisine de çok büyük zarar verir. Bundan dolayı, tamam mı? Zaten Trump'ı şutlayacaklar gibi geliyor ama bakalım neler olacak. Evet. Genel olarak sanayi üretimi var Rusya'da. Bu çok önemli değil. FOMC üyelerinin konuşmaları var çarşamba günü. Bunlar da çok. 5 yıllık tahvil ihalesi önemli. Bu haberi takip etmek lazım. Ons'ta işlem yapanlar bunu takip edebilir. Evet. Sevgili arkadaşlar. Ya genelde şöyle oluyor. RSI aşırı şişmişse, bak, tamam mı arkadaşlar? 5 dakikalık 80 bandındaysa, 70 bandındaysa, tamam mı? Yani e, mum formasyonlarında da ağırlıklı arkadaşlar bir e, ayı görüyorsanız zaten satış yiyor oradan. Tam tersi durum varsa, aşağı yönlü hareket varsa, orada da güzel bir güçlü boğa varsa tam tersi yani FX'çiler için long pozisyonları geliyor. Yani haberleri bu şekilde takip etmeniz sizin için önemli. Buradaki haberlerin hepsi, tamam mı? Ons altın için önemli. Evet, çarşamba, perşembe FOMC üyelerinin konuşmaları var. Başka da çok önemli bir haber yok. FED bilançosu önemli arkadaşlar. Cuma günü, yani gece 12'den sonra, yani Perşembe gecesi gelecek. FED banka rezervleri, bunlar önemli. 12.30'da bu takip edilebilir. Bunları not alın arkadaşlar kendinize. Başka da çok önemli bir veri yok arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Cuma günü önemli, çok aşırı önemli bir veri yok. Bu şekilde. Japonya piyasayı çok etkilemiyor zaten. Aşırı derecede etkilemiyor. Evet. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.